Ben Silifke Taşucu'ndan geliyorum. Hastam vardı. Hasta için geldim. Arabada kalıyordum. Baktım camım çalındı, uyuyordum. Bir misafirhane olduğu söylendi. Kalmak ister misiniz dediler.
Yardım edeyim size.
Şu elimden tut. Yani kalınmaz mı? Arabada kalmayı tercih eder mi kimse? Memnuniyetle kalktık geldik buraya. Son derece güzel yataklar, hizmetler gördük. Bu sosyal belediyeciliği hep düşlerdim ama yaşadığımı gördüm. Her kentte bu projeden olursa insanlar rahat ederler. Çünkü hasta oldukları dönemde hassastır insanlar.
Şimdi daha rahat geliyoruz. Rahat kalabiliyoruz. Kahvaltımızı veriyorlar, akşam yemeğimizi veriyorlar. Büyükşehir'e de teşekkür ederiz.